Arkadaşlar çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Arkadaşlar ben şu kağıdı alıp gelene kadar, ay gelmiyor elime. Şu kağıdı alıp gelene kadar şu olmuş arkadaşlar. Videom kapanmış. O yüzden bunu böyle bir bölüm olarak siz anlayın. Evet, devam edelim. Şu anda benim çok kısıtlı bir zamanım var. O yüzden size direkt şöyle göstereceğim ve birazcık konuşup kapatacağım. Arkadaşlar şunlar onun kızları, evet oğulları. Fatıma, Abdullah. Bakın hatta şurada aşağılarda kızı, oğlu, damadı falan yazıyor. Eşi falan yazıyor bakın. Zeynep, Hasan, Hüseyin onun torunu. Hazreti Ali onun damadı. Hazreti Fatıma, Abdullah, neydi? Zeynep, Ümmü Gülsüm, Kasım, Rukayye ve İbrahim de onun oğulları ve kızları. Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali onlar ikisi eşlerdi. Yani böyle. Yani böyleydi arkadaşlar. O yüzden pardon öyle oldu. Yani öyle çocukları dedim. Arkadaşlar böyle Peygamber Efendimiz çok kötü durumlar yaşadı arkadaşlar. Çok kötü. Fakat hiç bazılarını yani Müslüman olmayan kafirler, ona inanmayanlar bu kötülükleri ona karşı kullandılar arkadaşlar. Yani şimdilik dersimiz bu kadardı. Çok özür diliyorum demininki hatadan dolayı. Çok özür diliyorum ve kapatacağız şimdi. Çünkü çok kısıtlı bir zamanım vardı. Kusura bakmayın. Sizleri çok seviyoruz. Herkese görüşürüz. Fakat kanalıma şurada abone olmak, e, abone olmanız lazım. Like atmanız lazım. Bir de bildirimler açın ki böyle videoların tamamı gelsin diye. Ve son olarak bir şey daha istiyorum. Like'lar atın. Eğer ne de dedim ben yirmi like gelirse yeni bölüme geçeceğiz dedim. Ee, bu sefer sizden otuz like gelirse istiyorum. otuz. otuz like gelirse yeni seri başlatacağım arkadaşlar. Aynen böyle başlayacak ve bu kanal büyük büyük bir kanal olacak. Sizleri çok seviyorum. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir saniye şu kamerayı tutayım da. Bay bay.